Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Minecraft The Lab adlı bir mini games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Aga şu Dodgeball hatırlıyor musun az önce?
Hangisiydi o?
Aga sonuncu oynadığımız var ya az önce.
O muydu o?
Ha aga ikinci güzel de üç de güzel. Ben sadece
3 3 roket yarışı aga.
aga hayır bir kömür, altın, diya, zümrüt falan o blokları alıp geri götürüyorum.
Ha tamam, biliyorum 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 onu. Neredesin?
Aga bilmiyorum da biz bunu <laughs> ilk üçe girebileceğiz mi ki?
Gireriz lan inşallah, hadi.
Alttayım ben, üstte misin?
Ben ortadayım, tam ortadayım.
Tamam geliyorum.
Oğlum kasmayalım öyle lan.
Tamam aga.
Kanka kaç levelsin şu an?
10, 20, 30.
Oha lan ben 5'im lan.
Ben şu anda biriyle öyle yapıyorum az önce yaptığımızı.
Oha.
Aga ilk üçe giremiyoruz. Nasıl ya? Bunlar 500 mü şu anda, ne ya?
Oha nasıl 5'im lan?
Bilmiyorum, değillerdir. Ben daha 80'im.
Adamlar birbirine vurarak kasıyor. Ben kimseye atamıyorum şu an kanka.
Aga ikincisin lan.
Oha ama nasıl girdim? Hiç kimse atamıyorum.
Aga sesim biraz kötüleşti.
Kanka geliyor mu?
Ha, iyi.
Aa kim kazandı?
Aga nasıl ikinci oldun lan?
Şu an ne bileyim oğlum.
Sesim biraz kötüleşti ya.
Ben bayağı bir iyi vuruyorum lan şu an.
Aga nasıl ikinci oldun lan?
Ne bileyim oğlum. Hack açtım ha.
Üçüncüsün şu anda.
Aa çıktım çıktım. Kanka üçüncülükten çıktım yani ilk üçten. Neredeyim ben?
Aga
Altılarda falanım.
hiçbir yere giremedik.
Gireceğiz oğlum, bekle. Ay ne yapıyorsun burada?
Aga ben bunda çok iyiyim bak. Altın bloklarını kır, TNT'leri koy.
Altın blokları kır, TNT kır. TNT vermedik elime.
Ve verecek 3, 2, 1. 6, her altın bloktan 5 tane TNT çıkıyor. Şu anda birinciyim ben. Bunu çok seviyorum ben.
Oğlum aha. Oğlum bu nasıl bir oyun lan?
Çok değişik bir oyun.
Altın bulamadım ki ben.
Aga boş ver. Şu normal blokları da kırabiliyorsun.
Hadi lan.
Ha.
Kırdığım bloklara bakıyor. En çok kimse artık.
Ben bayağı bir kırdım o zaman. Aha altın blokları kırdım.
TNT verdiyse koy.
Koydum bayağı uçtum havaya.
Aga ben şu anda birinciyim.
Hadi lan.
Ha.
Ben toprak kasıyorum kanka.
İyi aga.
Oha sen bunda bayağı iyisin aga. Ben full toprak kasıyorum. Verir mi acaba lan?
Aga bilmiyorum. Bir tane 10. 10 tane TNT daha.
Kaç tane kazdın nereden belli oluyor? Sen kaç tane kazdın?
Aga bilmiyorum nereden belli oluyor.
Üsttekinden şeyden. Barış.
Efendim.
Aga.
Ne oldu?
Abi.
Ne oldu?
Bir dakika. Şeyde yazıyor işte üstünde şeyin. Gördün mü?
Ha gördüm. Birinci oldum ben. Şimdi şarj aletini getirsene.
Aa, ikincisin şu an. Kanka.
Ha.
Kazanacağız lan videoyu hadi.
Hadi aga.
Aha biliyorum bunu. Hangi blokları kırıyoruz?
Aga hepsini kırabiliyorsun.
Nereye getiriyorduk? Aha sağ tarafındayım bu arada.
Gördüm. Ya kendi doğduğun yere geçeceksin.
Ha biliyorum, tamam. Ah. Oğlum şeyleri kıramıyoruz lan. Ha bir tane bir tane mi kanka?
Evet.
Aa ben ikili ikili sandım ya. Yani kaç tane götürüyorsa kaç tane. Sen kaç tane yapmışsın?
Aga ben şu anlık 5 birinciyim.
Ben iki tane 3.
İkinci oldum.
Ben?
Aga bilmiyorum.
Bana da baksana lan. Hayvan.
Gözükmüyor ki.
Tamam kömür bloğu aldım. Tamam bir dakika.
7. 10 tane olan kazanıyor.
4.
İlk 10 tane olan.
Aha tamam 5 oldu benim.
Abi ben şu an blok bulamıyorum. Ha sonunda.
Kaç tane senin?
Benim şu anda 7 8 oldu. Ya blok bulabilsem.
6 benim. Aga. Ah.
Aga ikinci oldum.
Ben kaçıncıyım? Ah sonuncuyum lan yuh. O kadar kastım lan.
Aga.
Sen kazan da yani.
Aga you are the winner. Ben kazandım. Bak.
Aynen lan.
Woohoo.
Adamsın lan. Aa video çıktı arkadaşlar. Çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.